Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açma videoma hoş geldiniz diyorum. Tamı tamına 85 tane kutumuz var. Kimileri mega, kimileri cücük kadar savaş, kimileri ise büyük kutu. Daha 9 gün var. Son gün yapmayı düşünüyordum fakat bugün yapayım dedim. Ve part part mı gitsem diye düşünmüyor değilim. O zaman şöyle yapalım. Şimdi ödüllerden kaç adımımız var? 70 adım. 72'ye böl. 35. 35 tane 35. adıma kadar açalım. Kalanını sonra mı açalım? Yok ya, hepsini şimdi açalım. Hemen savaşlardan başlayalım. Her 10 adımda bir mega veriyor desek. İşte. Ya bari bir karakter olsun çıksın istiyorum. Umarım atladığım savaş yoktur. İşte, iyi. Ya arkadaşlarıma savaş kutularından efsanevi şeyler çıkıyor da bana neden bir şey çıkmıyor onu anlamıyorum. Belki biriktirdim diye diyorum. Ne bileyim. Bugün bir karakter istiyorum. Zaten savaşları açtıktan sonra bir şey daha göstereceğim. 41, 43, devam ediyoruz. Baga girdiğinde karakter mi yükleniyor diye yüreğime inecek. Arkadaşlar hani dedim ya bir şey göstereceğim diye. O göstereceğim şeyi söyleyeyim. Şimdi param falan da artıyor ya, sürpriz olsun sizlere. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Hemen geldim arkadaşlar. Hemen şuradan savaş kutularımızı açmaya devam edelim. Teknikis Diapnus bir aksaklığımız oldu. Tamam. Şimdi büyük kutularda bayağı bir yükseltme gelecek. Öf, yine o teknik aksaklık. Arkadaşlar sorunu düzelttim. Kaldığımız yerden devam edelim. Büyük kutulardan adam gelecek inşallah.
Sadece mega kutular kalacak. Umarım. Büyük kutu, yani adı üstünde büyük, big, bigger than falan. Yani arkadaşlar <laughs> bir saniye bekleyin. Arkadaşlar sonunda geldim. Hemen devam edelim. Oo, evet, kaptırdım gittim. Hemen. Ya bari megalardan çıksın ya. O değil de çok güzel para kasacağız. Bir sezonda çıkması gereken bütün paraları çıkartacağız. Geçen sezon
Hak değil, bedel ödenir.
Arkadaşlar videoya dönüyordum. Surge çıktı. Oha! Oha! Oha!
Hakkın ödenmez kardeşim. Bizde hak değil, bedel ödenir.
Arkadaşlar Surge Özler gaza geldim. Bunu da açıyorum. Olsun. Surge çıktı lan. Oha, çıldıracağım. Arkadaşlar herhalde şu ana kadar çıkmayan adamlar şimdi toplanmışlar. Oho. 400 jeton katlayıcım oldu. Surge, Gale. Hadi bir de Colette çıksın. Hepsini maksimum yapayım be. Of of ay gözünüzü yalayım. Allah razı olsun Brawl Stars. Bunu kutlamamız lazım. Ama böyle. Arkadaşlar ben herhalde bugün aşırı şanslıyım.
Bizde hak değil, bedel ödenir.
Arkadaşlar yemin billah montaj değil. Hakikaten çıktı yani, bakın. Kanıt olsun. Bakın. Gale'a çıktı. Yani Gale çıktı bana ki onu yükseltme puanı çıkıyor. Aa, bana adam çıkmıyordu ya. Reklamlardaki aynası ferahladım kızına döndüm resmen. Hani diyordu ya aynası ferahladım, aynası ferahladım.
Oy. 66. Oo arkadaşlar, haberiniz yok. Ben balımı maksimum yapmıştım. Onun yıldız gücü çıktı. Ama kusura bakmayın, buna LLL efekti yok. <laughs> Hemen şuradan 36 tane varmış. Bunları en sona bırakacağım. Nasıl olsa en sonda. Şaka yapıyorum. Kimi kandırıyorum aç. Random açacağım. Böyle hızlandırılmış video gibi yapacağım. Ama aslında çarpı 1. Oo, vallahi bugünün şansına ikinci yıldız gücü de çıktı. Of of of. Arkadaşlar 80 tane kutudan ben bile bu kadar beklemiyordum. Daha kutuların yarısını açtık. 2 tane kromatik, bir tane gizemli çıktı. Of be, of be. Allah'ım ya Rabbim. Hani derler ya, yağmur yağmayan yere yağmur yağınca maşallah maşallah diye. Telefona tüküreceğim şimdi. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen bir an önce kutuları bitirelim. Şuradan hızlı hızlı geçiyorum. Umarım arada adam çıkmaz. Oo. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bir adam çıkarsa zaten size videoyu başlatırım. Arkadaşlar siz videoyu durdurduğumdan bu yana hiçbir şey çıkmadı. Sizin şanslıdır diye son büyük kutuyu da açtım. Bir şey çıkmadı. Şimdi en başa dönüp mega kutularımızı yamyamlayalım. Bir şey çıkmıyordu. Son birkaç mega kutuydu. Vallahi. Vallahi. Çok mutlu oldum ya. Eskiden de bir uğraşırdım ki böyle internetten gördüğüm totemleri yapardım. Hiç işe yaramazdı. Oh. Son mega kutu herhalde. Ondan da bir şey çıkmadı. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum ve ne kadar paramın olduğuna, adamların yalan olup olmadığını göstereceğim. Oh my god. Oh my god. O 7739 ne? Oha. Arkadaşlar. Bakın Mortis, Gale, Surge ve bunların yanı sıra benim en sevdiğim karakterlerden yakın dövüş olarak Bal'ın aksesuarları çıktı.
Aa, arkadaşlar inanamıyorum. Oh, sona doğru gerçekten sesim çok inceldi. Bunun sebebi ağlayacak gibi olmam. Arkadaşlar bakın ya şaka yapmıyorum. Arkadaşımın birinde bakın savaşçılarında Spike var. Colette Gale, Colette var, Gale var. Ondan sonra bir diğer arkadaşım da şunu Nisa Knight profil. Arkadaşımda Surge var. Ya çok üzülürdüm ben de niye yok diye. Aa, Brawl Pass'ın sağ olsun verdi. Hemen şunları yükselteceğim. Oo, ho, ho, ho. Noel Baba gibi ho ho ho. O değil de Mortis'e ne çok çıkmış be. Mortis de çok güzel arkadaşlar. Yani Pam'a bile yükseltme gelmiş o derece. Oha, Pam'a bayağı gelmiş. Paraları yiyeceğiz herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Edgar'a da gelmiş. Şunu da bir söyleyemedim gitti. Edgar, heh tamam. Şuradan maşallah hepsine başka var mı? Ben bunu istemediğim karakterleri 6'dan yukarı yapmam arkadaşlar. Şu an 18 tane karakterim. Aslında şuradan bazılarını yapsam mı diye düşünüyorum da gerek yok şimdilik. Oh Allah'ım Allah'ım, 33 tane karakterim var. Ay bay bay arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne olur bu çıkan adamlar için bir like atın ne olur.